Merhaba arkadaşlar. Uzun bir süre oldu 12 sınıf sorularını çözmeyeli. Yani şöyle söyleyeyim, ben daha önce 12 sınıftan dersine sürekli girdim ama 3 yıldır 12 sınıfımız yok okulda. Şimdi bakın, konularınız gayet güzel. Logaritma ve diziler. Harika konular bunlar. Bakın diziler konusu. Gerçek diziler gibi düşünün, hayattaki gibi. Diziler nereden başlar? Birinci bölümden başlar. Yani 0. bölüm yoktur, yarım, yarım, 1,5. bölüm vesaire bunlar yoktur. Köklü bölüm de yoktur. Hep 1, 2, 3 diye gidecek. Bunu biliyoruz. En temel kavram. Şimdi sorulara geçelim. Karekök Yayınları konu tarama testleri biliyorsunuz. Bakın birinci sorumuz ilginç bir dizi. A3 demiş 1, 2, 3. F A3'ten R'ye demiş. Tamam. Fn eşittir n bölü 3 sonlu dizisinin terimleri toplamı kaçtır? Bakın ne yapacağız burada? Zaten vermiş arkadaşlar. A3 bir küme olarak tanımlanmış. Hiç kafa karıştırmaya gerek yok. Yani burada kullanacağınız elemanlar dizinin birinci bölümü, ikinci ve üçüncü bölümü. Buraya yazacaklarınız Fn dediği şey F1. Parantezin falan hiçbir önemi yok. 1 bölü 3. Bir sonraki hemen yazalım biz 1 bölü 3. Daha sonraki 2 bölü 3. Bir sonraki ise 3 bölü 3 olacaktır. Paydaları aynıysa hepsini toplayabilirsiniz. 6 bölü 3'ten cevabımız 2. Oldukça basit. Dizisinin ilk iki teriminin toplamı nedir? Birinci bölüm ve ikinci bölümü soruyor. Yani A1 ile A2'yi soruyor. A1 dediğimiz 3 üssü 1, A2 dediğimiz ise 3 üssü 2 olacaktır. 1 artı 9 eşittir. Pardon, 3'ün birinci kuvveti 3 artı 9 eşittir 12. Beynimin bir tarafı 12 buluyor, öbürü 1 diyor. Garip. Evet, 6. sorumuz daha yukarıda, onu çözelim. Dizisinin tam sayı olan terimlerin sayısı kaçtır? Arkadaşlar kesirleri nasıl ki ortak paydada yazabiliyorsak ayırabilmeliyiz de. Şimdi bakın 10 bölü n eksi n bölü n. N n'e bölünür. Yani 10 bölü n bölü pardon eksi 1. Tam sayı terimler. Ne demek tam sayı terim? Yani eksi de olabilir, artı da olabilir. O zaman onu bölen sayıları bulmalıyız. Dizinin, ama dizinin bölümleri birden başlıyordu. Yani eksi falan olmazdı. O zaman şurası 1 olabilir, 2 olabilir, 5 olabilir, bir de 10 olabilir. 4 tane bölüm tam sayıdır. Yani burada doğal sayı deseydi düşünecektik acaba eksi çıkar mı diye. Mesela 10 yazınca 0 çıkıyor. Pozitif deseydi 3 tane diyecektik. Cevabımız 4. Dizisinin en küçük terimi kaçtır? Minimum terimi. Bunu nereden hatırlıyoruz? Bunu 11. sınıfta parabol konusu var. Buradan hatırlıyoruz. 12. sınıfın ikinci döneminde, bu yıl olmayan, ne yazık ki koronavirüs nedeniyle olmayan ikinci döneminde türev konusu. Gerçi türevi gördünüz aslında bir kısmını. Öyle tahmin ediyorum. Türevden de yapılabilir bu. Şimdi bakalım biz bunu parabolden yapalım. Bu bir parabol denklemi. Dizisinin en küçük terimi kaçtır? Arkadaşlar tepe noktası. Kollar yukarı doğrudur n kare olduğu için. Pozitif olduğu için. O zaman burası Şöyle yapalım. Tepe noktası x eşittir eksi b bölü 2a idi. Şöyle buluyorduk. Eksi b yani artı 2 bölü bunun 2 katı 2. X eşittir 1 yani n eşittir 1 aslında. N eşittir 1. Şimdi n'in yerine 1 yazarsak 1'in karesi 1 eksi 2 eksi 3. Eksi 5 artı 1 eksi 4 olacaktır. Adana doğru cevabımız. Türevden de nasıl yapardık onu söyleyenler mi var? Evet. Türevi çok basitti. 2 başa geliyordu. 2n eksi 2 eşittir 0. N eşittir yine 1. Yerine yazın. Yine eksi 4. Çok kolay. 7. sorumuz üstte, onu çözelim. İlk n terim toplamı Sn olan dizisi de dizide vesaire vesaire 12 olduğuna göre A6 artı A7 nedir diye soruyor. Şimdi arkadaşlar Sn demek 1'den 7'ye kadar A1 artı A2 artı A3 artı A4 artı A5 artı A6 artı A7 demektir. Şu arkadaş ise şunların toplamıdır. Hepsinden bunları çıkarırsak A artı A6 ile A artı 7 kalır. <laughs> Pardon, garip söyledim ama bunları zaten bize soruyor. Zaten 12 verilmiş. Bitti, cevap 12. Bu kadar. Dizisinin kaç terimi 3'ten küçüktür arkadaşlar? Eşitsizlikler. Bunu daha önce gördünüz. 9. sınıfta. 9'da gördünüz. 11'de de sanırım görüyorsunuz. 11'de daha ciddi bir şekilde inceliyorsunuz. Şimdi şöyle bir kural vardır. Eşitsizliklerde çapraz çarpım yapılmaz işaretini bilmiyorsak. Ama dizilerde birden başladığını biliyoruz. Çapraz çarpım yapın, hiç korkmayın. Dizi çünkü bu. Bakın aksi halde normal bir denklem olsaydı kesinlikle yapmayın derdim çapraz çarpım. Buraya 3'ü eksi olarak atın, payda eşitleyin vesaire. Ama çapraz çarpım candır. Çok kolaydır. 5n eksi 2 küçüktür 3n'den. Eksi 2'yi bu tarafa, 3n'i bu tarafa alırsak 5'ten 3 çıkarsa 2n küçüktür 2'den. 2'ye bölersek n küçüktür 1'den. Şimdi tabii şuradaki küçük bir hatamız bizi mahvediyor arkadaşlar. Dikkatsizliğimiz. 12 yerine 2 yazmışım ben. Ne olacak? 2n küçüktür 6. Pardon. 2n küçüktür 12. 12'yi de 2'ye bölersek 6. 6'dan küçük bölümler 5, 4, 3, 2, 1 bölüm, birinci bölüm ve 5 tane diye söyleyebiliriz. 8. sorumuz AN n faktöriyel dizisinde A2 artı A3 nedir? Basit. N'nin yerine 2 gelecek. 2 faktöriyel artı 3 faktöriyel. Faktöriyel 1 çarpı 2. 3 faktöriyel de 1, 2, 3. Şurası 6, 2 daha 8 olacaktır. Bitti.
3n eksi 17 dizisinin negatif terimlerinin sayısı kaçtır? Arkadaşlar dizi nereden başlıyor? Birinci bölümden. Bakın sürekli tekrar ediyorum. 1 yazın. 3 kere 1 3. Eksi 14. Evet, birinci bölüm eksi. ikinci bölüm eksi. Üçüncü bölüm eksi. Biliyorum ya, siz düşünmeyin. Dördüncü bölüm eksi. Beşinci bölüm düşündüm eksi. Altıncı bölüm 3 kere 6 18. 17 çıkarsa 1 kaldı. Aa, artı olmadı. O zaman kaç tanesi negatif terimleri? 5 tanedir. Bursa doğru cevap. Arkadaşlar bu dizi meselesi bayağı kolay gibi sanki. Dizileri birbirine eşit olduğuna göre K kaçtır? Burada payda eşitleyelim. Payda eşitlersek, payda eşitlediğimizde 3n artı 6, öyle paydasına 1 falan yazmaya gerek yok. Tam sayıda kesir gibi. 3n artı 6 artı k bölü n artı 2. Şimdi buraya bakalım. N artı 2'ler eşit mi? Evet. 3n'ler eşit mi? Tamam. O zaman 6 artı k da 5'e eşit olmalı. K'nın değeri eksi 1 olursa sağlayacaktır. AN dizisinde her pozitif doğal sayı için pozitif doğal sayı birden başlıyor. Vurgulamış. A1 2 kural vermiş. A15 değeri kaçtır? Arkadaşlar bu tür sorularda ardışık değerleri bulmalıyız. Yani 2'den 15'e gitmeliyiz. Biz n'nin yerine 2 yazarsak A3 bölü A2 buluruz. 3 yazarsak A4 bölü A3 buluruz. Bu şekilde gidersek en son olarak 14 yazarsak A15 bölü A14 buluruz. Bakın galiba şu arkadaşlar gidiyor. Doğru mu? A15 bölü A2. A2'yi de biliyoruz. A2'yi bilmiyoruz tabii ki. A1'i biliyoruz. Yani işte arkadaşlar biraz acele ediyorum galiba. Geç oldu diye. Yani burada dikkat etmem gereken bir şey vardı. Onu atladım ben. A1'den başlamış. A1 yakalamak için de şöyle yapalım. Buraya 1 yazarsak 2 bölü A1 olur. A2'ler de gider. A5 bölü A1'i bulmuş oluruz biz. A1'in değeri de 2'dir. Bizim bulduğumuz değer A15 bölü 2 olacaktır. Tamam. Şimdi gelelim. Şuradaki kurala bakalım. Aynı şeyi burada uygulayalım. N'ye 1 yazarsak ki burada 1'den başlamak zorundayız. 1 yazarsak burası 1 bölü 2. Çarpım durumunda 2 yazarsak 2 bölü 3. 3 yazarsak 3 bölü 4. Devam edelim. En son 14 yazarsak 14 bölü 15. Kimler gidiyor bakalım. Evet. 1 bölü 15 kaldı mı? Bölü 2 çarpı 2 diye karşıya geçer. Cevabımız Denizli 2 bölü 15 diye bulunur.
Dizisi sabit dizi olduğuna göre A5 kaçtır? Sabit dizi arkadaşlar, nedir sabit dizi? Sabit dizide değişken olmaz. Burada değişken ne? N sayısı. Bunun olmaması lazım bir şekilde. Mesela şöyle deseydi ki A eksi 2N deseydi artı A deseydi, sabit dizidir deseydi A2 olmalı çünkü n'yi yok etmeliyiz diyecektim. Ama burada n'yi nasıl yok edeceğiz? Bölerek arkadaşlar. Bakın burada bir tanesine bakalım. 2 katı mı? 3'ün 2 katı 6. K eşittir 6. Tam bölünmeli. Veya kural olarak söylerler çoğunlukla. K bölü 3 eşittir 2 bölü 1 denir. Gerek yok ama hani görüyorsanız yeter. Cevabımız 6. 14. sorumuz AN dizisi ve BN dizisi verilmiş. AN bölü BN dizisinin genel terimi nedir? Şimdi AN n kare eksi 9. Bu çok önemli bir şey ifade. 2 kare farkı. Yani burasını n eksi 3 bölü n artı 3 diye yazacağız. Bölme işlemi yaparken birinci kesir aynen yazılır. İkinci ters çevrilir çarpılır. N bölü n artı 3. Bakın AN bölü BN demişti. O zaman cevabımız seçeneklerde göremiyorum. Bir yerde ben mi hata yapıyorum? Pardon. Saçma bir şey yaptım. Tamamen saçma. Acele işe şeytan karışır. Bakın kuralımız işliyor. Arkadaşlar yani kesir niye yazdım ki ben? AN n eksi 3 çarpı n artı 3. Bunu yazalım. Şurası da ters çevrilir çarpılır. Sola yazacağım. Kusura bakmayın. N bölü n artı 3. N artı 3'lere güle güle. N çarpı n eksi 3 oldu. Dağıtırsak n kare eksi 3n Adana doğru cevap. 11. soru. Aşağıdakilerden hangisi gerçek sayı dizisi değildir? Dizinin bölümlerini kontrol edeceğiz. Bakalım bu bölümlerinde sıkıntı çıkan dizi var mı? 5, 5, 5. Her bölüm 5 numara. Süper dizi. La Casa de Papel izliyor musunuz bilmem. Gayet güzel, beğendim ben. N faktöriyel dizisi. 0. bölüm burada vardır ama önemli değil. Yani 1. bölüm, 2. bölüm, 3. bölüm hepsi vallahi hesaplanıyor. Hiç sıkıntı yok. Büyüdükçe hesaplaması zor olsa da. Kök içinde, küp kök içinde n-2. Tek sayı olduğu için hiç önemli değil içinin eksi ya da artı olması. Bunda da sıkıntı yok. Logaritma n. 1 için 0 çıkar, 2 için, 3 için, 4 için kesirli değerler çıkar. Çıkıyor yani götürüyor bir şekilde, dizi devam ediyor. Ancak şu n sayısında birinci bölüm sakat arkadaşlar. 1 eksi 2 ne oldu? Eksi 1. Kök içi eksi 1 çıkıyorsa bu karmaşık sayıdır. Gerçek sayılar içerisinde reel sayılarda bu yoktur. Edirne doğru cevap.
Son sorularımız arkadaşlar. Bakın 12, bu sefer soldan başlayalım. Yani alttakinden başlayalım. A3 değeri nedir diye soruyor. Daha gayet güzel yan yana yazmış. Çoğu soruda bunu yan yana yazmazlar. Siz yan yana getirin n'li terimleri mümkün olduğunca. İşinize yarayacaktır. Şimdi bize A3 lazım. A1'i vermiş. O zaman küçükten büyüğe gideceğiz. N'e 1 versem olur. Çünkü 2'yi elde ediyorum. A2 eksi A1 eşittir 5. Aynı şekilde 2 verirsem 2 artı 1 3. A3 eksi A2 eşittir yine 5. A2'ler gidiyor. A3 eksi A1 eşittir 10. A1 1'di galiba. Eksi 1'i karşıya artı 1 diye atarsak A3 de 11 diye bulunur. Son sorumuz. A1 1, AN artı 1 eksi AN eşittir 1 bölü 3 olan dizinin genel terimi aşağıdakilerden hangisidir diye soruyor. Şimdi iki terim arasındaki fark her zaman 1 bölü 3. O zaman dizimiz şöyle artacaktır. Yani çok basit bir yöntem var. 1 bölü 3 n diye gidecektir. 1 yazınca 1 geliyormuş. O zaman burası 1 bölü 3 oluyor. 1 bölü 3'e 2 bölü 3 ekler isek 3 bölü 3'ten 1'i yakalarız. O zaman dizimiz, paydamız nasıl olsa aynı. N artı 2 bölü 3 olacaktır Bursa'daki gibi. Arkadaşlar hepinize başarılar, iyi çalışmalar. Çalışmayı bırakmayın, asla pes etmeyin. Kolay gelsin.